Merhaba arkadaşlar, 12 Mayıs 2022 yeni bir video ile karşınızdayım. Nisan sonu çekmiştim son videomu. Neler konuşmuştuk? Hemen onun üstünden biraz geçeyim. Özellikle bu video daha çok kripto paralarla ilgili. Bir de ilave olarak Merkür Retrosu ile ilgili bazı bilgiler vereceğim. Mayıs ayı ile ilgili ne demiştik? Aslında Mayıs ayı ile değil, Nisan sonu yani 29 Nisan'da Satürn'ün Vedik astrolojiye göre Kova'ya geçişiyle beraber bütün kriptoların yani kripto piyasasının üstünde bir Satürn etkisi olacağını ve bunun uzun süreceğini söylemiştik. Şimdi bununla ilgili süreç başladı. Açıkçası ben de bu kadar çok büyük düşüş beklemiyordum. Ama bizim şimdi ağırlıklı olarak hep Bitcoin çok fazla altcoin olduğu için Bitcoin haritası üstünden, yani Bitcoin'in analizini yapıyoruz. Onda bile %30 düşüş oldu ki bu çok diğer alt coinlerde çok büyük düşüşlere neden oldu. Ne demiştik Mayıs ayı için? Özellikle Satürn 29 Nisan'da Kova burcuna geçişi ne kadar sürecekti? Temmuz ayına kadar. Temmuz ayından sonra tekrar Oğlak'a geçecek. Şimdi bu süre çok sallantılı geçecek. Çok fazla volatil geçecek. Ve Satürn etkisi önce dediğim gibi Mayıs ayı zaten artık hodl yapmak için çok uygun, yani yavaş yavaş toplamak için uygun bir süreç demiştik. Ama dediğim gibi bu kadarını ben de beklemiyordum. Ama işte gezegen etkisi tetiklendikten sonra insan psikolojisi devreye giriyor. Ve olaylar büyüyebiliyor, kontrolden çıkabiliyor. Ana gündem ne demiştik? Aslında 2,5 yıllık ana gündem. Tabii bu 2,5 yılı şöyle düşünelim. Şimdi Temmuz'a kadar, sonra tekrar Oğlak Burcu'na geri gelecek Satürn. 2023'ün Ocak ayında 16 Ocak'ta tekrar Kova'ya geçecek. Yani şimdi yaşadıklarımızı tekrar yaşayacağız o süreçte. O yüzden Temmuz'dan sonraki süreçte Nisan öncesi dönemdeki enerjinin benzeri gelecek. Birebir olmasa çünkü diğer gezegenler burç değiştirdi. Ama şu baskı yaz aylarının ortasından itibaren birazcık kalkıyor. Şimdi peki kısa vadede ne yapılabilir? Bir kere şu anda hem Satürn'ün bu etkisi hem de Merkür'ün retro hareketi, Boğa burcundaki retro hareketi paralarla ilgili bu sorunları yarattı. Yani yatırımlarla ilgili. Peki ne kadar sürecek? Merkür 3 Haziran'a kadar geri gidiyor. İlk etkisini oluşturdu. Algıyı bozdu. Hareketi algıyı değiştirdi. Aslında şu anda özellikle 3 Haziran'dan sonra pardon 3 Mayıs yani pardon 9'undan beri satış yapanlar yanlış bir algıyla satış yapıyor. Onun için şu andaki satışlar yanlış. O yüzden işte benim daha önceki videomda bahsettiğim hodl için yani uzun vadeli, yani uzun vade derken Benim hani kafamdaki vade 2023 Ocak ortasına kadar ki vadede toplamak için gayet iyi bir süreç yaşıyoruz. Ama lütfen şeye bakmak lazım. Yani hangi coin'i alıyorsunuz? Bu çok önemli. %99 düşen ve çok hacimli bir coin vardı. Mesela zaten bütün bunların tetikleyicisi de o oldu. Onun için hani seçerken çok dikkatli olmak lazım. Eğer çok seçmeyi bilmiyorsanız Bitcoin gibi böyle hani adı en belirgin, en güçlü olan zaten 2-3 tane var. Onlara yatırım yapmak daha belki daha doğru olabilir. Dönüşlerde de tabii ki onların getirileri düşüşlerdekine paralel olacak ama altların daha da hızlı olabilir. Burada herkes risk algısına göre hareket edebilir. Şimdi bu hem özellikle 5 Haziran Satürn geri gitmeye başlayacak bu sefer. O zaman şu an yaptığı hareketi durduracak. Yani bu süreç 5 Haziran'a kadar bir şekilde böyle devam edebilir. Yani öncesinde de dönebilir. Dediğim gibi o süreçte gezegen fiziken baskısını azaltmış olacak. O yüzden Mayıs ayı içinde sizin canınızı çok yakmayacak kadar bir meblağla birazcık daha böyle 5-6 ay vadeli alıp tutum için gayet uygun süreler. Ne oldu peki? Neden bu tetiklendi? Çünkü biliyorsunuz Luna diye, Luna Terra diye bir altcoin var. Onunla ilgili bir sorun oluştu. Onun sabit parasına ilgili bir sıkıntı oldu. Aslında bu işte Satürn'ün Kova burcundaki etkisini hemen yani girer girmez göstermesine neden oldu ve regülasyonlar. Büyük ihtimal işte bu süre regülasyonlarla geçecek. Birçok altcoin yok olacak. Yenileri gelecek piyasaya. Artık insanlar daha bir şekilde projeler, ülkeler, insanlar bir şekilde bu projeleri daha güvenilir hale getirmeye çalışacaklar. İşte benim bahsettiğim regülasyonlar bunlardı. Bunlar başladı. Önümüzdeki 2,5 yıl, neredeyse 3 yıla yakın bir süre var önümüzde. 3 yıl bunlarla geçecek. O yüzden yaklaşık ben bir yıldır tekrar o büyük boğa piyasasının, eskilerdeki gibi boğa piyasasının en azından önümüzdeki 1-2 yıl olmayacağını hep söylüyorum. Hala da söylüyorum ama şimdi bu düşüşün bir düzeltmesi olacak. Orada da çok para kazanan olacak. O yüzden doğru yerden teknik analizi kullanarak mutlaka alım yapmak gerekiyor. Merkür Retrosu özellikle finansal piyasaları zaten bekleniyordu. Yani herkes söylüyordu. Satürn'ün kova etkisi de bunu zaten neden oluyor. Gerçekten ülkeler açısından, borsalar açısından iyi bir dönem değil. Şimdi Merkür Retrosu'yla da birleşince bu sıkıntı oldu. Yani Haziran Mayıs'tan iyi geçer. Öyle söyleyeyim.
Özellikle yıl sonu, yani yaz ayları fena geçmez, sonbahar biraz zor olur, yıl sonu daha iyi olur gibi böyle küçük küçük bir buçuk ay, ikişer aylık periyotlara ayırabiliriz. Ben zamanı geldikçe onlarla ilgili de video yapmaya çalışacağım. Ama şimdi ne yapabiliriz? Şimdi dediğim gibi zaten şu saatten sonra çok bir satma imkanı yok. Yani satmak için en mantıklı seviyeler değil. Dediğim gibi böyle birazcık daha uzun vadeli tutulabilecek, alım yapılabilecek noktalar geldi. Tabii ki paranızı tek seferde de buna yatırmamanız gerekiyor. Bir portföy oluşturup birkaç ay sonra hani o portföyü daha böyle sizi mutlu edecek seviyelere gelebileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi Mayıs ayı böyle geçer. Haziran ayı daha iyi olacak. Yine Haziran ayında bir videoyla karşınıza çıkarım ben. Ayrıca Merkür Retrosu devam ettiği sürece maddi taraftaki beklentilerimizi karşılamayacak. Ama tatile çıkmak için, doğaya gitmek için, maddi konuların dışındaki konulara eğilmek için ve hayatımızın maddi olmayan yönlerini yeniden organize etmemiz için çok iyi fırsat verecek. O yüzden bunu da bu şekilde değerlendirebiliriz. Zaten hani özellikle ben böyle kriptocular, yani kripto yatırım yapanlar ya da borsa yatırım yapanlar için söylüyorum. Birazcık o taraf sinir bozucu oldu. Onun için hani o tarafı bırakıp kapatıp birazcık daha dışarıda vakit geçirmek iyi olabilir. Ama dediğim gibi bu piyasa yani yok olmayacak ama bu tarz hareketler olacak. Yeni bir haber daha gelecek yani 2023'te de büyük ihtimalle. Bunları tekrar buna benzer şekilde yaşatacaklar. Şiddetleri farklı olabilir. Ama dediğim gibi buna iş olarak bakıp takip etmek gerekiyor pozisyonları. Ya dediğim gibi alıp birkaç yıl hiç bakmamak gerekiyor. Siz kendi risk algınıza, vade beklentinize göre, yani getiri ve vade beklentinize göre şekillendirebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.